Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda da bu gördüğünüz patiğin yapılışını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yine çok şık ve çok kolay bir patik modeli oldu. Umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Bu patiğim 37-38 numara ayaklara uyarlandı. Siz daha büyük yapmak isterseniz şurada benim 5 sıra ördüm, 5 sıraya kadar artırdım. Siz 6 sıra örüp 6 sıraya kadar artırıp sonra modele geçip 1-2 sıra buradan fazla yapıp 1-2 sıra topuk tarafından fazla yapıp ayağınıza göre ölçüp 39-40 numaraya uyarlayabilirsiniz. Benim şimdi iki rengim var. Bir beyaz, bir kiremit rengi. Kiremit rengiyle başlıyorum. Videoma geçmeden önce bana hala abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum da yaparsanız çok sevinirim. 12 zincir çekip patiğime başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 zincirin üzerine 10 tane trabzan yapıyorum. Bir ikinciden çıkıyorum. Her zincirin üzerine bir trabzan yapıyorum. 2 4 6 8 9, bununla 10 oluyor. Bir zincir çekip son trabzanı tam karşısından devam ediyorum trabzan yapmaya. Karşılıklı burada onar trabzan yapıyoruz.
2, 4, 6, 8, 10 trabzan da bu tarafa yaptık. Şöyle patiğimizin ucu oluştu. Şimdi 11.'yi burada dönerken bir küçük halka oluşmuştu. Onun içine yapıyorum. Bir artırma olmuş oluyor. Bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. 2 artırma yapmış oluyoruz böylelikle. Devam ediyorum. Bütün trabzanların başına trabzan yapıyorum. Burada dönerken bir zincir çekmiştik. Bir trabzan onun içine yapıyorum. Bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. Burada da iki artırma yapmış oluyoruz. Öbür tarafa kadar devam ediyorum. Trabzan yapıyorum. İpimi de tutturayım. Burada da bir zincir çekmiştik, bir artırmıştık. Yine aynı şekilde bir artırıyorum. O zincirin üzerine bir zincir çekip bir artırma daha yaptım. Tekrar devam ediyorum. Bütün trabzanların başına trabzan yapıyorum.
Patik ucum böyle oldu arkadaşlar. Bunu bu şekilde 5 sıra devam ediyorum. 2 sıra oldu. Şimdi burada artırıp burada artırıp 5 sıra örelim. Patik ucumu bitirdim arkadaşlar. 2, 4, 5 sıra. Bu 6. sıra yarım sıra oldu. Şimdi beyaz ipimi başladım. Modele geçiyorum. Aynı yere 2 trabzan yapıp ikisini birlikte çektiriyorum. Arada 2 zincir çekip aynı yere 2 trabzan daha yapıyorum. İkisini birlikte çektirdikten sonra tekrar tığıma dolayıp ipimi 1, 2, 3. trabzandan yine çıkıp aynı şekilde 2 trabzan yapıp ikisini birlikte çektiriyorum. 2 zincir çekiyorum arada. Tekrar aynı yere 2 trabzan yapıyorum. İkisini birlikte çektiriyorum. Arada zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3.'den çıkıyorum. 2 trabzan yapıp ikisini birlikte çektirip arada 2 zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar 2 trabzan daha yapıyoruz. Burada artırdığım yerdeyim arkadaşlar. Bu artırdığım yere bir model yapıyorum artırmak için. Bu tarafta artırdım çünkü burada da artırmam gerekiyor. Onu da artırdım burada. Devam ediyorum. Tekrar 1, 2, 3.'den çıkıp bir trabzan yapıyorum. Aynı yere bir trabzan daha yapıp ikisini birlikte çektiriyorum. Arada 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere 2 trabzan yapıp ikisini birlikte çektiriyorum. Tekrar 1, 2, 3. trabzandan çıkıp bir trabzan yapıyorum. Bir daha yapıyorum. İkisini birlikte çektiriyorum. Arada 2 zincir çekip aynı yere 2 trabzan daha yapıyorum. Hepsini birlikte çektirip tekrar 1, 2, 3.'den çıkıyorum. Bir trabzan yapıp bir trabzan daha yapıyorum. İkisini birlikte çektiriyorum. Gördüğünüz gibi model çok kolay arkadaşlar.
Ben bunu böyle sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Son modeli de yapıyorum. Dibine sabitledim. Şimdi öbür rengime geçiyorum. 1 2 zincir çekip bir trabzan yapıp ikisini birlikte topluyorum. 2 zincir çekip 2 trabzan yapıyorum. İkisini birlikte topluyorum. Burada şuralarda ikişer zincir çekmiştik. Bu zincirlerin içine aynı şekilde 2 trabzan yapıyoruz. Birinciyi çektirmiyoruz. İkinciyi yapıp ikisini birlikte çektiriyoruz. Tekrar arada 2 zincir çekiyoruz. 2 trabzan daha yapıyorum. İkisini birlikte çektiriyorum. 2 zincir, 2 trabzan aynı yere. 2 zincir çekip tekrar 2 trabzan yapıyorum. Model böyle arkadaşlar. Bunu da sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Bu iki zincirlerin içine yapıyoruz modeli. Aralarda zincir çekmiyoruz. Sıra sonuna geldim. Burada geçiş yapıyorum. Geçişlerde iki zincir çekip bir trabzan yapıp ikisini birlikte topluyorum. Tekrar iki zincir çekip iki trabzan daha yapıyorum. İkisini birlikte topluyorum. Modelim böyle devam ediyor arkadaşlar. Bunu böyle 4 tane beyaz olana kadar örüp sonra ön ayrımı yapacağız. 4 tane beyaz olana kadar örelim. Benim şöyle beyaz şu modelden 14 tane sığdı arkadaşlar. Benim iplerim biraz dolgun. Sizin ipiniz ince ise 16 tane 18 tane yapabilirsiniz. Burada daha çok artırıp Ben şimdi 4 sıra beyaz olana kadar örüp geliyorum. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi iplerimi burada kesiyorum. Geçişler de çok güzel oldu arkadaşlar. Hiç belirsiz. İplerimi birbirine bağlıyorum burada. 1 2 burada, 1 2 burada kalıyor. 2 de ortada bırakıyorum. Şuralardan çıkıp devam ediyorum. 2 zincir çekip ikisini bir de topladım yine. Tekrar devam ediyorum. Burada yarım model oluyor arkadaşlar. Modelimi aynı devam ediyorum. Şuraya kadar örüp geliyorum. Burada kiremit rengini bırakıp tekrar beyazla buradan devam ediyorum. 2 zincir çekip bir trabzan yapıp ikisini bir topluyorum aynı şekilde. Tekrar öbür modelimin ortasından devam ediyorum.
Bunu da sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. Burada yarım model yapıyoruz bir tane. Beyazı bırakıp ana rengimize geçiyoruz. 2 zincir çekip geri dönüyorum. Bir trabzan yapıp ikisini birlikte topluyoruz. Diğerini modelin üzerinden devam ediyoruz. Kiremit rengini sıra sonuna kadar yapıp tekrar beyazla buradan devam ediyoruz. Tekrar buradan geri dönüp kiremit rengiyle buraya geliyoruz. Orada kiremit rengini bırakıp burada beyazdan geri dönüyoruz arkadaşlar. İpleri koparmadan böyle patiğimizi bitiriyoruz. Burada da yine 1, 2, 3, 4 tane beyaz olana kadar devam ediyoruz. Burada topuk birleşiminde kiremit rengiyle bitiriyoruz. 4 beyaz olana kadar örüp geliyorum. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. 4 tane beyaz ördükten sonra kiremit rengiyle 1, 2, 3, 4 model ördüm. 1, 2, 3, 4 model de bu tarafta kalacak. Şurada şimdi topuk yapımını yapıyorum. 1, 2, 3, 4 modeli bırakıp iki tanesini sık iğne yaparak topladım. Şöyle geri çeviriyorum patiğimi. Burada artık model yaparak devam ediyorum.
Şöyle çevirelim. Böyle bir topuk yapımı oldu bu patiğimde. Şimdi sık iğne gidiyorum. Her zamanki gibi bir sıra sık iğne gidip sonra kenar oyasını yapacağım. Böyle arkadaşlar bir sıra buraya kadar etrafını sık iğne yapıp geliyorum. Sık iğnemi tamamladım. Şimdi oyasını geçiyorum. 2 zincir çektim. Dibine batarak bir trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir çekip trabzanın dibine batıyorum. Tekrar tığıma dolayıp bir trabzan yapıyorum. Trabzanın dibine tekrar tığıma doluyorum. 1 2 3. sık iğnenin başından çıkarak bir trabzan daha yapıyorum. Hepsini birlikte çektiriyorum. 3 zincir çekip dibine batıyorum.
Tekrar tığıma dolayıp son trabzanın dibine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 1 2 3. sık iğnemin başından çıkıp bir trabzan daha yapıyorum. 1 2 3 zincir çekip bir pipirik yapıyorum. Kenar oyamda böyle arkadaşlar. Bunu da sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Son oyamı yapıyorum arkadaşlar. İpimi kesip çektirip geliyorum. Patiklerim böyle oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Yaparsanız şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarımda görüşene kadar sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.